Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Burhan. Bugün kanalımıza nasıl abone ol butonu ekleyeceğimizi size göstereceğim. Şuradaki kaleme tıklıyoruz. Bakın şöyle yazıyor falan. Kanal ayarlarına tıklıyoruz oradan. Burada kanal yazısının altında iniyoruz. Marka bilinci oluşturma yazan yere tıklıyoruz. Ben oluşturmuştum bunu. Kaldır diyeyim. Kaldırsın, sonra tekrar oluşturacağım size göstermek için. Sonra bakın burada marka filigranı videolarınızda yer paylaşımı olarak yerleştirilen bir kanal markası öğesi yazıyor. Burada filigran ekleye tıklıyoruz. Dosya seç. Bu en fazla 1 MB olabiliyor. Google'a YouTube abone ol yazdığınız zaman direkt çıkıyor bunlar. Aç diyorum. Dosya seçildi diyor. Kaydet diyorum. Sonra tekrar kaydet diyorum. Bakın şu şekilde videolarımda böyle çıkacak. Ama bu şey var. Özel başlama zamanı da seçebiliyorsunuz. Mesela atıyorum 5. saniyeden sonra görmesi istiyorsanız orada seçebiliyorsunuz. Veya videonun sonunda görmesi istiyorum. Ben tüm video diyorum. Güncelle diyorum. Sonra başarıyla kaydedildi diyor. Tekrar kanalıma bir gireyim. Her videoma gelmiş oluyor. Mesela şu videoya girelim. Dünyanın en kısa kişilik testi videoma.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Orhan. Bildiğiniz gibi.
Ona da açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bugün şu şekilde şu alt şu kısımda böyle videonun sonuna kadar her zaman görünüyor. Tıklıyorum şuna. Buraya tıklayınca da benim kanalım açılıyor bu şekilde. Bence yani şey. Arkadaşlar, başka videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.